için.
Yayınlar diliyorum. Sağ olun, fırsat verdiniz. Umarım konuklarımızın hakkından çalmamışımdır. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Buyurun yani evet. Aslında yani TÜGVA da bundan farklı bir şey değil. Konuşuyoruz yani kafasına göre bir devlet <laughs> yönetimi var yani.
Burada bir İslam devleti yok efendim. Burada bir Taliban devleti var. Burada bir ekip, bir hizip Afganistan'da uzun zamandır mücadele ediyorlardı. Amerika gitti, Amerika geldi. Bundan önceki hükümeti de Amerika destekledi ve onlar Taliban'la uzun zamandır mücadele ediyorlardı. Fakat Taliban'ı yenememişlerdi. Amerika'nın desteğine rağmen yenememişti. Amerika tekrar yeniden başka bir hamle yaptı ve bunları iktidara getirdi. Ve bunlarla beraber de diğerlerini tasfiye ettiler. Tasfiye ettikten sonra da Türkiye'ye on bine yakın ajan girdi. Ne diyordu Soylu? Dünyanın gıptayla baktığı biz bir sınır güvenliğimiz var. Ama o, bu on bin kişiye kimse bir şey yapmadı. Geldiler Türkiye'ye tıpış tıpış girdiler. Hiç kimse durdurmadı bunları. Bir kampta durdurmadı. Kimliklerine bakmadı. Bunların bir göz retinalarına bakılmadı. Bunların bir parmak izleri alınmadı. Bu insan.
Kimin ajanı bunlar?
Bunlar, bunlar Amerika Birleşik Devletleri'yle beraber çalışan insanlardı.
Amerikalı.
Türkiye'ye esas nokta Biden'la Recep Tayyip Erdoğan'ın Avrupa'daki görüşmesine bakmamız lazım. Bu görüşmede Dışişleri Bakanlığı'ndan hiçbir tercüman bulunmamıştır. Merve Kavakçı'nın bir akrabası bulunmuştur.
Sayın Şener'in dediğine geliyorsunuz siz de. Sayın Bakan'ın dediğine geliyorsunuz.
Evet, burada e, daha sonra yaklaşık bir otuz bine yakın daha kişi alındı. Yine Türkiye bir şey yapmadı bunlara. Ve bunlar da dolaylı olarak daha önceki hükümetle çalışanlardı. Ve aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri'yle çalışanlardı bunlar. Ve geldiler Türkiye'de bulundular. Şimdi Türkiye ise bunu kaldıramayız diyerek seçmenine mesaj veriyor Sayın Erdoğan. Daha bundan daha fazla bir göçü kaldıramayız. Maksat hasıl olmuştur. Ve masanın önünde başka, masanın arkasında başka işlemler yapılmaktadır. Ve de aynı zamanda mal varlığı meselesi nedeniyle, Rıza Zarrab davası nedeniyle, Halk Bankası davası nedeniyle ve Sezgin Baran Korkmaz'ın tutukluluğu nedeniyle ve Türkiye bunları içeri almıştır. Şimdi ise bu gelen kişilerle ilgili olarak e, Sayın Utku Çakırözer'in tepkisine katılıyorum. Neden katılıyorum? Evet, bu Taliban hükümeti tanınmak istiyor. Türkiye üzerinden tanınmak istiyor. Suudi Arabistan üzerinden değil, Libya üzerinden değil, Tunus üzerinden değil veya Amerika Birleşik Devletleri'nin çok daha hüküm ferma olduğu devletler Suudi Arabistan veyahut da oradaki Yemen üzerinden, şey üzerinden e, <coughs> Bahreyn üzerinden veyahut da e, Dubai üzerinden değil, Türkiye üzerinden yapmak istiyorlar bunu. Ve bu yapı Türkiye'ye girerken Türkiye Cumhuriyeti Devleti burada her ne kadar bazı konularda taviz verse dahi bu aranan kişilerin geçmişte cinayetle, terör sıfatıyla aranan kişilerin Türkiye'ye girmesine mani olmalıydı. Türkiye bunu daha alt seviyede yapmalıydı ama yapmayı sebebi de Türkiye'nin veya bugünkü hükümetin onlarla anlaşması. Bakın ilk önce ne yaptı? Ben hemen Kabil Havalimanı'nı işletmeye hazırım dedi. Daha dur bakalım. Bütün dünya tepki içerisindeyken sen bir anda ön almak istedin. Düğün değil, bayram değil, eniştem beni niye öptü diyerek hemen burada durumdan vazife çıkartmak istedi Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti. O nedenle bu tepki doğrudur. Tarihe not düşmedir. Ha, gücünüz yetmeyebilir. Bunlar gelirler. İşte burada kız çocuklarını okutun, kadınları çalıştın, çalıştırın gibi böyle Türkiye'ye de şirin gelen veya Taliban'ı da şirin göstermek adına çalışmalar yapılmış olabilir veya söylemler içerisine girilmiş olabilir. Türkiye'nin bir dış politikası yoktur. Türkiye dışarıda yaptıklarını, devletlerle görüşmelerini, özellikle büyük devletlerle görüşmelerini iç politika malzemesi yapmaya çalışmaktadır. O nedenle de bugün Türkiye çok ciddi şekilde savrulmaktadır. Özellikle de üç devletin bir noktada Amerikan bilardosunun topu gibi olmuştur. Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ve Çin konusunda da Amerikan bilardosu gibi oradan oraya savrulup durmaktadır.
Peki. Sayın Şahin, siz ne diyeceksiniz?
Sayın Ertürk, gerçekten güzel bir konu. Keşke kendi özgün anlayışımızla, siyaset, dış politika anlayışımızla bu konuya bir çözüm bulabilsek. Türkiye kendi özgün kimliğiyle bu konuda karar verebilecek güçte olsaydı. Biz bunu isteriz Deva Partisi olarak. Ama görünen o ki Türkiye kendi özgün dış politika kimliğiyle hareket etme yeterliliğini çoktan kaybetmiş durumda. Dış siyasetini tamamen Sayın Cumhurbaşkanı'nın duygusal ilişkilerine bağlamış pozisyonda. Bu yaklaşık yedi sekiz senedir böyle devam ediyor. Devletin çok önemli kurumları ortadan kaldırılmak suretiyle ikili ilişkilerde de tek başına özellikle Biden'la ve Putin'le yapmış olduğu görüşmelerde bunu bir sefer daha teyit etmiş durumda. Oralarda ne konuşulduğunu bu ekranlardan hep soruyoruz. Aslına bakarsanız Türkiye'nin bugünü ve yarına dair en önemli adımların atılması gereken konuların tartışıldığı iki toplantı, birisi NATO zirvesi olarak İsviçre'de yapılan görüşme, diğeri ise Putin'le yapılan görüşme. Gerek Suriye konusunda gerek Afganistan konusunda. Öncelikle hükümetin şuna bir karar vermesi lazım. Taliban düşman mı? Yoksa meşruiyet kazandırmak istediği dostu mu? Yani NATO zirvesinde düşman gibi görünüp Taliban, Kabil Havalimanı'nın güvenliğini sağlamakla NATO ülkeleriyle, Amerika ile birlikte saf tutmak isteyen bir Türkiye, on beş gün sonra Amerika Afganistan'daki kartlarını farklı karıp Taliban'la anlaşıp ülkenin yönetimini Taliban'a bıraktığında bu sefer de Taliban'ı meşrulaştırmak ve Kabil Havalimanı'nın işletmesine talip olmak gibi bir beyanat verdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Bu on beş gün içerisindeki iki farklı görüş sergileyen yönetimin altında bu ülkenin bir vatandaşı olarak yaşamaktan ben açıkçası icap duyuyorum. Öncelikle bir kararını vermesi lazım. Taliban düşmanın mı, meşruiyet kazandırmak istediğin dostun mu? Bunu bir karar verdikten sonra çok daha rahat hareket edebilme imkanına sahip olabiliriz. Bunun kararını Türkiye Cumhuriyeti olarak vermesi gerekir. Ama bunu veremediğini görüyoruz ve Sayın Bakanımın özellikle söze girerken ülke yönetiminde tecrübenin ne kadar önemli olduğunu bir seferde Sayın Şener bize gösterdi. Çünkü ifade ettiği hususlar devlet yönetiminde devletlerin uluslararası siyasette, uluslararası ilişkilerde ne şekilde hareket ettiğini yaşanmışlıklardan örnek alarak getirdi, bugün ortaya koydu. Tabii ki idealli konuşmak ayrı bir hadise. Ama siz ülkeyi yönetiyorsanız bu ülkenin kendine göre gerçekleri var ve bu gerçekler üzerinden de konuşmamız gerekiyor. Siz dediniz ki bu ekip nereden geldi? Ben ismini siz söyleyince Amirhan Muttaki iki bin on yılında Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi tarafından terör örgütü üyesi olarak ilan edilmiş. Uluslararası bir terörist değil mi? iki bin onda. iki bin on üç yılında da Türkiye bunu kendi listesinde yayınlamış.
Gösterdi Utku Çakır hocam.
Ama bunu yapan kim var o Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin daimi üyesi kim? Amerika. Peki Amerika kendisinin terör örgütü üyesi olarak tanımladığı bu Muttaki'yi, Emirhan Muttaki'ye ve Taliban yönetimini, Afganistan yönetimini kendi elleriyle teslim etti mi? Etti. Türkiye'ye gelmeden önce geçtiğimiz hafta Daho'da, Daho'da,
Doğa.
Duha'da, siz Duha deyin ben Daho diyorum, Duha'da Amerika Birleşik Devletleri'nin üst düzey yetkilileriyle bu isimler görüşerek Türkiye'ye geldi. Bakınız, Afganistan'dan Habil Havalimanı'ndan kalkan bir uçağın Ankara Esenboğa'na havalimanına inmesiyle değil. Daho'da önce Amerika ile görüştü. Sonra Türkiye'ye gönderdiler ve Türkiye'ye dediler ki bunları kabul edeceksiniz. Ve bunları dinleyeceksiniz. Niye dinleyeceksiniz? Dinlerken de şöyle bir rol model olarak yarın Amerika bu Taliban'ı dünyaya sunmak istiyor. Yani laik, demokratik bir cumhuriyet ama vatandaşının yüzde doksan sekiz doksan dokuzu Müslüman olarak yaşayan Türkiye bunları Diyanetini gezdirdi, Kızılay'ını gezdirdi. Orada atacağı adımlarla alakalı bunlara yol gösterdi. Bunları ehlileştireceğiz.
Biz NATO üyesi dostlarımızla, Türkiye ile, merak etmeyin Amerika olarak ipin arkasında ben varım ama önde kukla olarak bunları oynatacağım. Birlikte bazı şeyleri onlarla gerçekleştireceğim. Siz merak etmeyin diyor. Ve buraya gelirken de biz ne dedik bunları? Tanımadığımız için. Dünyada çünkü hiçbir ülke tanımadı. Çok güzel tespit yaptınız. Bu doğru. Pratik angajman kuralları çerçevesinde. Pratik angajman diye tarifledik ve resmen tanımadığımızı da bu cümleyle ifade ediyoruz. Diyoruz ki sizi resmen tanımıyoruz ama gelin bakalım sizi bir dinleyelim. Şimdi bunu yaparken dünya ile beraber bu ilişkilerin yürütülmesinde biz fayda olduğunu Deva Partisi olarak değerlendiriyoruz. Ve Afganistan'daki yönetimde kim olursa olsun öncelikle insan haklarına saygılı olmak kaydıyla kadınlarına medeni bir insanın sahip olduğu tüm hakları vermesi kaydıyla, ülkemize gelen göç problemini çözmesi kaydıyla, bakın bu da çok önemli bir sorun. Çünkü bizi Türkiye olarak Afganistan'ın huzuru, barış iklimi son derece ilgilendiriyor. Neden ilgilendiriyor? Orada bir savaş ortamı, bir çatışma ortamında binlerce, on binlerce sığınmacının Türkiye'ye gelme ihtimali var. Biz orada onları bir şekilde yerinde konuşlandırmasını özellikle istiyoruz. Taliban yönetimi hiçbir ülke resmen tanımadı ama özellikle Rusya, Çin, Avrupa Birliği ülkeleri ve A B D insancıl yardım ve göç meselesi yönünden ilişkiye girmiş durumda. Kapalı kapılar ardında resmen tanıma yok ama her türlü ilişki var. Dün Sayın Merkel'in Türkiye'ye gelmiş olması ve Sayın Erdoğan'la yapmış olduğu görüşmelerin bile temelinde buralardan gelecek göç problemiyle alakalı Türkiye'ye yeniden hafif bir ara gazı verme ihtiyacı hissetmelerinden kaynaklanıyor. Sayın Merkel diyor ki gerçekten Avrupa Birliği'nin sıkıntısı olan bu göç meselesini siz halledebilirsiniz.